Çünkü zamanım olma, zamanım yok, zamanım olmuyordu. Ee, o yüzden şimdi arkadaşlar canlı yayın yapıyorum. Elina P K Elina sıfır sıfır arkadaşlar istek attım ve onunla biz buluşacağız ve video çekeceğiz arkadaşlar. Ben e, Kraven'le buluş, buluşacağım, buluşmak istiyorum. Onu da zaten söyleyeceğim. E, zaten canlı yayınlara geliyor, bize destekli, bizi destekliyor, destekliyor derken bizi bizim e, bizi destekliyor yani. Şimdi e, direkt olarak şey yaptım ben. E, Elif X Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, Elif hoş geldin.
Kreatör mü?
Elif kreatör müsün? Arkadaşlar ben Sveti ile buluşmuştum. Ee, abone olalım lütfen arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Ee, bir dakika. Şimdi P K X'e gireceğim arkadaşlar. Ee, günaydın. Hoş, arkadaşlar size de günaydın. Aslında arkadaşlar ben yapmayacaktım ama e, yani neden olmasın? Çünkü arkadaşlar yani bugün belki e, az canlı yayın yapabilirim. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten pazartesi günü sınav var. Belki yani yarın çalışırım. Çünkü yani neden olmasın? Bu arada arkadaşlar ben kreatöre buluşacağım. Elina sıfır sıfırla. Hatta ona istek atmadım kreatörler, hani mesela siz istek attığınız zaten kabul oluyor direkt. Ee, eğer ben kreatör olursam yani sizi çağıracağım. Kreatörlerle buluşacağım. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Kaç kişiyiz? İki kişiyiz. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar.
Para biriktirmeye çalışıyor Belinay kaç gündür.
Hayır, elmas.
Elmas.
Bir tane paketten bir, bir elmas paket şu.
Ne alacağını, ne alacağını göster.
Bir dakika göstereyim. Gel, hoş geldin. Ablacığım ben video atmıştım ya, sen de e, yazmışsın. E, dünyanın en güzel YouTuber'a çok teşekkür ederim. Bunu almak istiyorum.
Ben aldım. Para var ama az para kaldı. <laughs>
Nasıl? <laughs> Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, Elina P Elina sıfır sıfır arkadaşlar video çekeceğiz. O zaten kreatör arkadaşlar.
Elif'le kreatör mü anlamadım ben.
Elif belki e, ismini öyle koymuştur.
Bir baksana.
Ki e, ismini öyle koymuştur.
Bir bak. Bir baksana.
Ki e, ismini öyle koymuştur.
Bir baksana.
E, ne yazıyor? Sabah engelem çalındı. Çok üzgünüm. Tek değeri petimden her şeyi petim varsa verebilir misin? Ne olur. E, sabah engelem çalındı. Çok üzgünüm. Çok değerli petim. Şey ayıcık petim varsa verebilir misin? Ne olur. Arkadaşlar ben acı pet veremem. Zaten benim acım çok az kaldı. Yani bir, iki, üç tane kaldı.
Onu da çekiliş yapacağız.
Onu da çekiliş yaparım diye düşünüyorum. Rica ederim. Bir bakayım bir dakika. Bu kadar değil. Değil. F X bu değil. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada abonelerimiz artıyor. Bakın arkadaşlar artıyor. Ee, lütfen arkadaşlar abone olalım. İnşallah iki bin oluruz. Çünkü arkadaşlar kreatör başvurusu yapacağım. Ee, bir bin olunca arkadaşlar e, ismim, ismim zaten sarı olduğundan
Ama arkadaşlar belki kreatör olamayız çünkü nedeni kreatör kodu çıkartamıyoruz. Ailemiz izin vermiyor.
belki kreatör kodu çıkartabiliriz ama ya evet, evet arkadaşlar ama e, mesela kreatör olduğumuzda bütün paketleri aldık mesela.
Ama ikna edersek olur.
Mesela diyorum ki bütün paketleri mesela siz aldınız ya paket mesela paket gibi bir şey aldınız ya.
Ha, arkadaşlar şöyle mağazada bizi desteklerseniz bir göstersene.
Sonra göster.
Getiremiyorsun. Mağazada bizi desteklerseniz siz de bir de paralı paket alan biriyseniz o para bize geliyormuş.
Evet yani e, bütün kreatörleri hani dağıtıyor. Hani sizin aldığınız geç
Ama kimi desteklerseniz ona gidiyor. Neyse ne. Aylık yüz, yüz dolara geçerse de şey dairesine gitmemiz lazımmış belki.
geç mi kaldım yok ablacığım kalmadım.
Babama da söyledik biz.
Arkadaşlar canlı yayını beğenelim lütfen. dokuz kişiyiz. Bir tane beğeni var. O da benim beğenim.
Babama söyledik çok uğraştırmalı dedi.
Ha, pardon iki beğeni işte. Evet arkadaşlar şimdi belki yani babam e, babamın belki konuşuyoruz arkadaşlar. Neyse. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Üf ya harbi çok üzgünüm tek değerli petim. Arkadaşlar ben ne yapabilirim? Benim de
Arkadaşlar bu sefer size verirsek öbürleri
evet arkadaşlar zaten biliyorsunuz dün çok kötü bir olay yaşadık. Benim e, kanal petim ona e, zaten biliyorsunuz Sehmiye bana Pams vermiş hediye olarak. O kız e, sırf video çekmedim diye arkadaşlar şey e, sırf e, video çekmedim diye Pamps'ı aldı. Binek Pamps'ı bana hediye verdi.
Bir de boto.
Pamps'ı aldı. Bir de ablama verdi. Ablam hediye oldu, verdi. Botoya aldı.
Ben meraklı değilim zaten.
Zaten o kızın adını kodunu aldım yani. Onu ben ifşa edeceğim zaten. İfşa edeceğim derken
Kreatör olduğumuzda özel dünyaya çağırırız aslında.
evet. Evet. Şimdi arkadaşlar P K X'e geldik. Geldik. Girdik.
Neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şey beraber video çekelim.
Lokum.
Yeter. Durmadan kapanıyor arkadaşlar. Ee, Jenny My yeter. Durmadan kapanıyor arkadaşlar. Ee, Jenny My Life selam. Hoş geldiniz. Abla like Jenny ne yazıyor? Anlamadım ki.
Bakayım.
Ee, arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dakika. İki abone verdim aşkım. Çok seviyorum. Keşke kazanırsam hiç öyle dedim. Arkadaşlar böyle bir şey var. Yani vereceğim bu arada köpek. Zaten biliyorsunuz bende var. Ee, ki bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Ne zaman açıklanacağı belli değil arkadaşlar. Ama inşallah yani iki bin abone oluruz. Şimdi P K X'e gireceğim. Arkadaşlar inşallah canlı yayın kapanmaz. Ne, bak ne zaman e, P K X'e mesela P K X'e mesela e, oyuna baktım böyle bakıyorum bakıyorum derken çok oynadığım için bakıyorum. Ondan sonra arkadaşlar canlı yayın kapanmıyor o gün yani. Oynayacağım, oynamak istediğim zaman kapanıyor. Oynamak istemediğim zaman. Mesela şimdi oynamak istemiyorum ama evet arkadaşlar burada hoş geldiniz. Çekiliş mi yapıyorsun aşkım? Yok. Şimdi çekiliş yapmıyor. Ama ne yapıyor? Tamam.
Yapma.
Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada. <laughs> Tamam. Hop. Arkadaşlar e, şimdi canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. E, abla ne olur e, yani ben sana istek attım kabul eder misin diyenlere kabul edeceğim arkadaşlar. Ama e, çevrimiçi olanı kabul ediyorum. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi yani elli, yüz ya da elli, altmış gibi e, neyse bence P K S biraz dışarıya saçma olmuş.
Hı?
Arkadaşlar e, neyse boşver. E, arkadaşlar dur ismimi ve kodunu vereyim. Arkadaşlar ben istek atmıyorum. Eğer istek atarsanız diyelim ki istek attınız. Çevrimiçi olanı kabul ediyorum. Çünkü arkadaşlar e, Mins Y X'te selam yazmış. Hoş geldin. Sen kreatör müsün?
Bakayım.
Şu. Min. Arkadaşlar biliyor musun?
Her yerine kreatör. <laughs>
Kraven geldi. Ceroş P K X'e geldi. Eva X'te geldi. Sveti geldi. Sonra Elina sıfır sıfır geldi.
Ona herkese kreatör müsün dedim.
Yani beş tane kreatör dans video çeken e, yok kreatörlerimiz inşallah kreatör olur arkadaşlar. E, Arkadaşlar inşallah iki bin olurum. Çünkü evet arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben şu...
Durmadan canlı yayın kapanıyor.
Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Biz iki bin on dokuz oyuncusuymuşuz. Eskiden P K X'de oynadığımızda pet yerine gittiğimizde ortada balık vardı. Ortada koskocaman deniz vardı. Hala hatırlıyorum. Ortada koskocaman bir deniz vardı ve biz orada her gün Belinay'la yüzürdük falan.
Evet arkadaşlar oyun oynuyorduk. Cinem Mina T V hoş geldin.
Sonra sildik işte.
Ee, iyi ki varsın. Çok teşekkür ederim. Ee, Zeynep Baltanoğlu abla yazmış. Hoş geldiniz. Asyos Y T hoş geldin. Asyos Y T sen kreatör müsün?
Allah.
Çünkü ben As Alyos, hayır Asyos Alyos muydu bilmiyorum da o kreatör olmuştu. Sen kreatör müsün diye sormak istiyorum.
<laughs> Gelen herkes kreatör müsün diye soruyoruz.
Hayır değilim. Arkadaşlar ne?
Kreatöre gelsin yeter.
Neyse. Arkadaşlar e, size bunu demek istiyorum. İnşallah kreatör olurum. Kanalıma abone olabilir misiniz arkadaşlar? Eğer sen bir kere başvurusu yaptın mı?
Ne?
Sen bir bin abonesin demiş. Ya başvuru yapmadın demiş.
Ya arkadaşlar biz ikinci seviye şey kreatör olmak istiyoruz. E-postan gözükecekti.
Yok.
Biz arkadaşlar ikinci seviye kreatör olmak istiyoruz. İkinci seviye kreatör ne derseniz e, paralı paketler alabiliyoruz. İsmimiz sarı oluyor.
Evet arkadaşlar bu arada e, takas hesabı açabilirim.
Öyle.
Eğer size takas yapmak. Umarım olursun.
Evet, acil açmamız lazım takas hesabı bizim.
Çok teşekkür ederim. Ne yazıyor? Ben sana acayip önemli bir şey, bir şey diyeceğim efendim. Arkadaşlar bir bin oldum ama yani iki, iki bin oluruz. Öyle başvuru yaparım. Abla günlük serine baksan sen ne kadar?
Senin günlük serin ne kadar diyor? otuz beş. Belki de başta doksan.
yüz beş. Arkadaşlar aslında doğru kuzenim var ya o P K X'te ismi isimsiz girly. Tamam ablacığım onu biliyorum.
Bug oluyor.
Arkadaşlar e, artık bak arkadaş of maalesef aramızdan ayrıldı.
Kim?
Aa, isimsiz girly üç iki bir var ya.
Kim? Hı-hı.
<coughs> Arkadaşlar ölmüş galiba.
Neden?
Bilmiyorum.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere zaten biliyorsunuz arkadaşlar. E, admin adminin bug'ları çoğalacakmış arkadaşlar. Yani bak bak
Ya bir de vir, yani diyorlar ki yani virüsler varmış da vesaire vesaire.
evet yok.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlışlıkla dondu arkadaşlar. Ee, maalesef dondu. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olalım. Bir dakika. Ne yazıyor? Ben artık neyim P K X'de yorum yapma.
Ne?
Garip şeyler oldu ve sizlere bunu anlatmak istiyorum. Önce değiştirebilirim yine bilmiyorum. Dedi ki
Aa, kreatör, kreatör olmuş galiba. Evet şimdi. Burada arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, altı kişi arkadaşlar. E, altı kişi olması çok normal çünkü en az iki yüz falan kişi gelirdi.
altı kişi arkadaşlar.
Çünkü e, daha, çünkü arkadaşlar ya sabahın körü, yani sabah yani sabahın körü.
Sabah körü. Yedide Türkçemiz.
Mila P K X'e hoş geldin. Ee, Allah'ım neyse, ben de altı yüz abone sonra bir K olacağım ama daha çok var. Ee, Bulem Lavia selam hoş geldin. Derin Kayagil selam hoş geldin. Ee, ah. Bak ne yazmış. Neyse arkadaşlar, e, Bulem Lavia hoş geldin. Asyos Y T hoş geldin. Deraş T V ne yapıyoruz? Arkadaşlar muhabbet ediyoruz. Birazdan P K X'e gireceğim. Belki arkadaşlar e, arkadaşlar bir konuda bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İnşallah kreatör olurum. E, Allah, arkadaşlar lütfen iki bin olalım. Kreatör başvurusu yapacağım ama iki bin olacağım. Arkadaşlar iki bin olmak istiyorum. iki bin olalım lütfen arkadaşlar. bir bin olmayalım. iki bin, iki bin olalım. iki bin. iki binde ismim sarı olabiliyor. Artık admin iki bin, iki binin üstünde. Ay, iki bin üstünde oluyormuş. Limonlu yonca var ya yapmış.
Ama onlar kreatör kodu çıkartması lazımmış.
Kreatör kodu çıkarması sarı olmuyor mu ismi?
Hayır ya kreatör olmuyorsun öyle düşün.
Kanal çok güzel. Çok teşekkür ederim. Canlı yayında buluşma yapalım. Ee, arkadaşlar canlı yayında buluşma yapalım e, isterseniz. Ama arkadaşlar e, canlı yayın kapanabiliyor.
Canlı yayın kapanıyor.
Yani kapanmış gibi oluyor. Yani e, donuyor. Kapanıyor böyle. O yüzden arkadaşlar e, abla şaka ben
Ne?
Abla şaka ben zorladım öyle de diye şaka yapmak istemiştim. Ben de kızdım zaten de.
Allah'ım yarabbim.
Ben zaten inanmadım ki hani ne alaka olması. Tövbe estağfurullah.
Ben açıkçası inandım.
Ablam böyle yaptı. Gözünü ablam böyle yaptı. Böyle yaptı ama ablam şaşırdı. Kurumuş.
Şimdi bunu ıslatma zamanı.
Kurumuş.
Ay güzel olmuş biliyor musun?
Allah. Ama yapışmış.
Aa.
<gasps> Aa, peçeteye yapışmış.
Aa.
Allah ne. Neyse güzel olmuş biraz biraz ama. Güzel olmuş.
Güzel vallahi güzel. Bakayım bir koy şunu.
Bekle. Göz kurumuş mu? Kurumuş. Bakayım. Bakayım. Aynen güzel.
Güzel güzel vallahi. Belki ben de yapacağım bu yüzden.
Ama valla valla. Ben de boyayacağım. Tekrar boyayacağım. Ama guaj boyayla değil bu arada.
Hayır koy.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Bana ne? Arkadaşlar bu artık kendi şahsına alınmadı.
Abla sana güveniyoruz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada
Şimdi bunu satayım mı? Çok güzel olacak.
hayır.
Şaka yaptım ya.
Satma sakın. Çok tatlı. Çok tatlı. Bunu saklayacağım.
Ay gitti.
Gitmedi.
Ya şaka yapacaktım bir ya.
Şaka yapacaktım ya. Ben şaka mı olur?
Yapma.
Oh Kraven geldi. Kraven hoş geldin. Kraven sana buluşalım mı? Ee,
Kaç saattir saattir gelmesini bekliyorum. Kaç saat?
Kraven hoş geldin. Arkadaşlar e, Kraven bir şey sorabilir miyim? Seninle buluşma videosu çekelim mi? Olur. Ee,
Oley. Bir dakika tabletimi uçur.
bir dakika. <laughs> Evet daha değil daha değil.
Tab tabletim şarjını takacağım bir dur.
Daha değil. Tamam tamam.
Stop.
Ee, Kraven e, sen zaten biliyorsun. Ee, Eva X ile buluşacağız.
Bir şey diyeceğim.
Elina sıfır sıfır ile buluşacağız. Fethi ile zaten buluşmuştuk.
İnşallah.
Kraven bir de seninle buluşalım. Herkes istiyor. Çok istiyor. Ee, Kraven sana buluşalım mı? Ee, buluşalım derken ikimiz video çekelim. İkimiz video çekelim derken ben video çekerim. Ee, YouTube atarım. Olur mu? Ne yazıyor? Hmm, hadi. Ee, ama şey giriyorum. Tamam. Gir. Şimdi arkadaşlar ben canlı yayın kapatmak zorundayım. Kraven'le video çekeceğiz arkadaşlar. Buradan hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Tekrar açacağım bu arada canlı yayını. Kraven'le video çekeceğim arkadaşlar.
Bir dakika dur, beni de davet etsin.
Tamam.
Hidayete.
Bir dakika.
<laughs> Yaz kodumu ya.
Ee, adımı kodumu yazıyorum. Sen bana istek atarsın.
Belki de adıma kodumda yaz.
Tamam.
Lütfen.
Beloş Y T.
Ben zaten Kraven'le şeyim.
Tamam.
Arkadaşım.
Beloş Y T. Kodum e, iki yüz on iki. İstek atarsın. Ablam zaten biliyorsun.